Sevgili izleyenler, ayağı mı kırıldı yoksa vuruldu mu? Yeni Akit gazetesi yazarı Abdurrahman Dilipak'ın C H P lideri Özgür Özel'le ilgili ortaya attığı iddia Ankara kulislerini karıştırdı. Dilipak, Özel'in aslında ayağının kırılmadığını, silahla vurulduğunu iddia etti. İddialara önce C H P Genel Merkezi, ardından da Özel yanıt verdi. C H P lideri gelsinler röntgeni inceleyelim dedi.
Merhaba, nasılsınız? Teşekkürler. Kolay gelsin. Merhaba, merhaba. Sağ olun. İyiyim, teşekkürler.
C H P lideri Özgür Özel'in Filistin Devlet Başkanı Mahmud Abbas'ın konuşma yaptığı özel gündemli toplantıya katılmaması merak konusu olmuştu. O özel oturuma katılmayan Özgür Özel'in Can Atalay için toplanan genel kurula ayağındaki atelle sekerek de olsa gelmesi dikkat çekmişti.
Geçirdiğim bir talihsiz küçük kaza yüzünden burada bulunamadım.
Seke seke geldi, aksayarak geldi. Ama ilk gün o açıklamayı geç yaptılar. Niye gelmediğinin açıklamasını geç yaptılar.
Özel'in Manisa'daki evinde düşerek ayak parmağını kırdığını açıklamasının ardından ortaya atılan bir iddia Ankara'yı karıştırdı. Yeni Akit köşe yazarı Abdurrahman Dilipak sosyal medya hesabından Özel'in ayağının kırılmadığını, silahlı saldırıya uğradığını öne sürdü. Olayın örtbas edilmeye çalışıldığını iddia eden Dilipak paylaşımında bu gerçek niçin saklanıyor diye sordu. Özel de sekerek gittiği kürsüde iddialara böyle cevap verdi.
Ayağımın nasıl kırıldığı konusunda tartışma çok da kırıldığına inanmayan arkadaşlar da var aramızda.
Gözler iddiaların odağındaki isim Özgür Özel'e çevrildi. Bir televizyon programına konuşan Özel, hastanede çekildiği filmlerin E-Devlet'te kayıtlı olduğunu söyledi. Vurulma iddialarını da reddetti.
Arkadaşlara diyorum ki Ankara'dayım, gelsinler, birlikte röntgeni inceleyelim.
İddialar bununla da sınırlı kalmadı.
Başka bir iddia dolaşıma girdi. Veli Ağbaba o, bir de Etimesgut Belediye Başkanı beraber mekana gitmişler, kaçarken yaralanmış gibi bir iddia ortaya attı. Yani bu üçü, üçü de tanınan insanlar nasıl kaçabilirler?
Özel, Ankara'da bir barda silahla vurulduğu iddiasına da yanıt verdi.
Etimesgut Belediye Başkanı Erdal Beşikçioğlu ve Veli Ağbaba ile bara gitmişiz. Barda belediye başkanı bir masaya kart yollamış. Kart yanlış masaya gidince adamlar bize saldırmış. on beş Ağustos iki bin on üçten itibaren düzenli gittiğimiz kafe var. Oraya bile gitmedim. Çünkü genel başkanım artık. Laf olur, provokasyon olur.
Tartışmalar devam ederken Yeni Akit yazarı Abdurrahman Dilipak sosyal medya hesabından C H P'nin cevabına cevabımdır başlığıyla yeni bir açıklama yaptı. İddiaların kendisine ait olmadığını, Özel'in hakkındaki süreci şeffaflıkla kamuoyuna sunmadığı için partinin bu soruları komplo diyerek geçiştiremeyeceğini öne sürdü.
Ben sadece soruyorum. Paris dönüşünden sonra bir süre ortalarda görülmeyen başkanla ilgili açıklama yapılması gerekenler olayı komplo falan diye geçiştirmesin. Bu olay saldırı ya da kaza ne zaman, nerede, ne oldu? Doktor raporu var mı? Hangi hastanede tedavi edilmiş?
Dilipak'ın yönelttiği yeni sorulara C H P Genel Merkezi ile Özel'in ne yanıt vereceği merak konusu.